There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten, heart content on feeding more from the motherland.
Örgümü dediniz kanalımdan dünyadaki tüm dostlara selamlar, sevgiler, saygılar. Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iki şiş ile yapmış gibi duran bu güzel modelin nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Beğeni ve yorumlarınızı videomun alt kısmında yapabilirsiniz. Ayrıca paylaşımda bulunarak daha çok kişilere ulaşımını sağlayabilirsiniz. Böyle sarmaşık modelini andıran bir model oldu arkadaşlar. Bluzlerden şallara, böyle hırkalara, yazlık baharlık hırkalara varana kadar dilediğiniz bütün örgü projelerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Yapımı da gayet kolay. Birazdan adım adım sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi yaparken Alize Diva'nın şöyle bir ipini kullandım arkadaşlarım. Beyaz ile anlatacağım. Şimdi 355'i bunun numarası. Tığım ise 2,20 milim oldu arkadaşlar. Alize Diva'nın yine şöyle beyaz bir ipiyle daha net anlaşılsın diye numarası 62. Onunla anlatacağım sizlere arkadaşlarım. Özellikle hırka yaparken çok güzel duracağını düşünüyorum. Şimdi ipimi aldım. Şöyle 13, 13, 13, 13 ne projesi yapacaksanız bu şekilde 13, 13 ve katları şeklinde ilmek zincir çekmemiz gerekiyor. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bir yerim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bir tane daha yapalım.
Bu zincirlerin biraz gevşek olmasına özen gösterirseniz daha rahat edersiniz arkadaşlar. Şimdi son yere geldim. Yeterli bu kadar anlatmak için. Şöyle biraz yükseliyorum. Arkadan aldım bakın. Öne doğru çekiyorum ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanına arkadaşlarım iki tane şöyle alarak üçlü trabzanlar yapıyorum. Yani üçlü trabzan boyutuna getiriyorum ilk yaptığımı da. 1, 2, bir tane daha yapıyoruz. 3. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Aşağıya iniyorum. 1, 2, 3, 4. Beşinciden giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile buraya tutunuyorum. Sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Üzerine bir alıyorum. Alttan 1, 2, 3, 4 tanesini atladım. Buradan giriş yapıyorum ve buraya 4 tane bu şekilde üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde arkadaşlar. Üzerine bir alıyoruz ama ikili trabzan, üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geliyorum. 1, 2, 3, 4. Beşinciden giriş yapıyorum. Ve buraya bağlıyorum. Sonra 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar üzerine 1 aldım. Alttan 4 tanesini atlıyorum. 1, 2, 3, 4. Beşinciden giriş yapıyorum. Sonra yine 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. 3 ve 4. Yine 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Geldik. 1, 2, 3, 4. 5.'den giriş yaptık. Şu şekilde. Bu zinciri her zaman biraz fazla çekin arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Buradan giriş yapıyorum. 1, yine 3 tane üçlü trabzanımı yapıyorum.
Ve şöyle bir görüntü elde ediyorum. Şimdi çevirdim. Yine yükseliyorum bir miktar ve şu şekilde arkadan alarak bunu çekiyorum. Sonra üzerine bir alıyorum yine. Bu üçünü bakın arkadaşlar, şöyle arkasını ön tarafını çevirdim. Şöyle alıyorum tığımı, şu şekilde giriş yaptım. Ön tarafı diye bu taraf olacak. Şöyle 1 2 3, tekrar ikinciyi de aynı şekilde elinden ortasından girerek alıyoruz. 1 2 3 4 zincir çektik. Geliyoruz. Şu sık iğnemizin içerisinden giriş yapıyoruz ve buraya sık iğne ile tutunuyoruz tekrar. 1 2 3 4 zincir çektik. Üzerine bir aldık. Bu aradaki dörtlü olan yerimize 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Ama bu şekilde yapıyoruz. Bakın şöyle şöyle hemen aldık, çıkarttık ve üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Evet, tekrar 4 zincir, 1 2 3 4 geliyoruz. Aradaki yerimizden giriş yaptık ve sık iğnemizi yapıyoruz. 1 2 3 4 zincir, üzerine bir aldık. Diğer dörtlüyü aynı şekilde şöyle arkasından alıp geçirdim ve üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Bakın şöyle iyice açayım gözüksün. 1 2 3 4 zincir, geliyorum buraya. 1 2 3 4. Şimdi de bu üçlüyü, ikilileri bu şekilde, kenarda kalan üçlü trabzanımızı ise şöyle alıyorum arkadaşlar. Şöyle arasından giriş yapıp yine üçlü trabzanımı yapıyorum. Bakın şöyle bir görüntü oldu. Şimdi yine yükseliyorum. Birinciyi yaptım şu şekilde. Sonra hemen yanından bakın üzerine bir aldım. Bu defa bu şekilde giriş yapıyoruz. Şöyle. 1 2. Şimdi bu arayı kapatıyoruz. Sarmaşık gibi görünmesini sağlamak için. Bakın şuraya geçtim. Şu arayı atladım. Buraya geçiyorum. Buraya 1 2. 2 tane üçlü trabzanı yaptım. Bakın şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Şimdi 9 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sonra üzerine aldım yine. Bakın şu ikisini 4 tane yan yana buraya üçlü trabzan yapıyorum. 1 yaptım. 2 atlıyorum buraya. İkisini de buradan yapıyorum. 3 ve 4. Evet, şimdi 9 zincir yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Üzerine 1 aldım. Hemen bakın buradan giriş yapıyorum. Ve üçlü trabzanlarımı yapıyorum. 4 tane. Bir ikisini de bu tarafa, ikisini de diğer taraftan alıyorum. Şöyle 2 oldu. Bu tarafa geçiyorum bakın. Hem kenar kısmımız. Oradan giriş yaparak alıp iki tanesini normal belinden alıyorum. Bir tanesini normal alıyorum. Şöyle en kenardakini ve görüntümüz bu hale geliyor arkadaşlar. Şimdi çevirdik. Şöyle yükseldik. Birinciyi yaptık. Sonra yanına 4 tane aynı şekilde üçlü trabzanlarımı yapıyorum. 4 tane üçlü trabzanlarımızın yerini değiştirmiş oluyoruz böylelikle olduk. Şimdi onların üzerinden bu şekilde alıp yaparak devam ediyoruz. Şimdi 4 zincir, 1, 2, 3, 4 geliyorum. Bu 9 zincirin ortasından şöyle giriş yapıyorum ve bağlıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, üzerine 1 aldım. Buraya geçiyorum. 4 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir. Yine bu 9'un ortasından giriş yaptık ve bağladık. 1, 2, 3, 4 zincir. Buraya geçiyoruz. 1'i yaptık. 2, şöyle 3 ve 4. Ve kenardakini de yapıyorum. Çeviriyorum. Bakın. Görüntümüz bu şekle geldi arkadaşlarım. Şimdi yine aynı şekilde şöyle alıyorum. Birinciyi yaptım. Yanına 4 tane yine yapıyorum. Şöyle hemen arasından giriş yapıyoruz. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir geliyorum. Bu ortadaki sık iğnemin üstünden aldım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Buraya geçtim. Yine üçlü trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Son yere de geldik. Evet. Şimdi arkadaşlarım ilk sıraya geri dönüyoruz. Bakın şöyle bir görüntü elde ettik. İlk sıraya geri dönelim. Hemen çevirdim. Alıyorum bu şekilde. Yanına 2 tane yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. 1. Hemen bir tane daha yapıyorum. 2. Şimdi 9 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Arkadan modeli kuruyoruz şu anda. Şimdi tekrar buna üçlü trabzanımı yapıyorum. 4 tane. 1 yaptım. 2 yaptım. Üzerine aldım. Buraya geçiyorum. Bakın bu aradakileri atlıyorum. Buraya geçtim ve 2 tane de bu taraftan yapıyorum. Toplam 4'e çıkmış oluyor. Şöyle. Şimdi 9 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar 4 tane yine şu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçlü trabzanları yapmaya. 1, 2, bu tarafa geçtik. 3 ve 4. Tekrar 9 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve kenardaki 3 taneyi yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, bakın burayı tamamlamış olduk. Şöyle bir daire gibi, sarmaşık gibi bir yer oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Yine iki tane hemen kenara üçlü trabzanlarımızı yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. 9 zincirin ortasından giriş yapıyoruz ve bağlıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir yana geçtik. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4 zincir. Buradan giriş yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir. Devam ediyoruz. Şimdi şöyle oldu. Bakın. Şimdi aynı şekilde geri dönüyoruz. İki sıra bu şekilde yaptıktan sonra yer değişikliği yapıyoruz arkadaşlarım kısacası. 4 zincir geldim, sık iğnemin üstünden giriş yaptım ve bağladım. 1, 2, 3, 4 zincir. Dörtlü gruba geçtik.
Evet, bakın görüntümüz bu şekle gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi bu sırada yine yer değişikliği yapacağız. Şöyle hemen çıktık. 4 tane buraya üçlü trabzanımızı yapıyoruz. İkisini buraya yaptık, ikisini de buraya yaptık. Tam olarak anlaşılsın diye bu sırayı da birlikte devam edelim. Şöyle 9 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar 4 tane üçlü trabzan yaparak devam ediyorum. 1, 2, 2'yi de buradan alıyoruz. 3 ve 4. Tekrar 9 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar 4 tane kenardakiyle 5 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Modeli bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın gayet güzel duruyor. Size tavsiyem buhar ütüsü yaparken çok dikkat etmeniz. Bakın şöyle tiril tiril bir görünüme sahip arkadaşlar. Bu da ütülemedik. Şimdi bitirdik. Ve bunun görüntüsü de bu şekilde. Evet, umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşımda bulunmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki en farklı, en değişik örgü model, teknik ve tasarımlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.